Stüdyoya dönüyorum konuğum, değerli konuklarımla bugün ManpowerGroup Türkiye Genel Müdürü Feyza Narlı konuğumuz. Merhaba Feyza Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Burcu Hanım, merhabalar.
Şimdi az önce istihdam işsizlik verilerini takip ettik ve Temmuz ayındaki artışın %8.8, yıllıktaki ise geniş tanımlı işsizliğin ise %26,5 civarında olduğunu gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi size sormak istediğim, siz bu verileri, bu çeyrekte özellikle istihdam tarafındaki verileri nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi veriler çok daha yeni geldi. Ben de şöyle bir baktığımda dediğiniz gibi işsizlik oranı 0.4 puan geçen aya göre gerilemiş durumda, 8.8. Yine Temmuz ayında bir önceki aya göre işsiz sayısı 112 bin kişi azalmış durumda. Kadın işsizlik ve genç işsizlik benim ilk baktığım veriler oluyor. Kadın işsizlik oranımız hemen hemen aynı düzeyde, %12.4. Genç işsizlik oranımızda geçen aya göre bir puanlık bir azalma var. 16.6, bu bir parça sevindirici. Ama yine tabii kadınların istihdama katılım oranı %32'lerde, %36.8 oldukça düşük.
Düşük.
Burası hala en kanayan noktamız, gelişmesi gereken alan.
Gelişmeye muhtaç yer. Evet. Peki. Şimdi tabii bu genel olarak verilerin şöyle bir fotoğrafını çekmiş olduk. Bundan sonraki dönemde ben aslında beklentiler nasıl şekillenebilir onu merak ediyorum. Çünkü hep konuşuyoruz, küresel tarafı konuştuk, sizinle de birazdan da değinmeye devam edeceğiz. Sıkılaşma döngüsünde biz tabii enflasyon düşerken bir taraftan sanayi üretimi gibi verilerin, imalat üretimi gibi verilerin de soğumaya işaret ettiğini görüyoruz. İşsizlik de bunlardan bir tanesi, işte küreselde de gelişmiş ekonomilerde artık %4'ün üzerine artmış bir işsizlik oranı var. Bizde işte geniş tanımlı işsizlikte %20'lerin zaten üzerindeyiz ama önümüzdeki dönemde bu sıkılaşma döngüsüyle birlikte bu rakamlar ne yöne doğru sirayet eder sizce? Beklentiler nedir?
Şimdi biz aslında istihdamı verilerle destekleyebilmek için her çeyrekte ManpowerGroup olarak bir araştırma yapıyoruz. İstihdama bakış araştırması. Bu araştırmayı da 42 ülkede 40 bin işverenimizin katılımıyla yapıyoruz. Araştırmanın metriklerine baktığımızda da içerisinde yaklaşık 11 farklı sektör, 5 farklı bölge, farklı işletme büyüklükleri ve bunun yanı sıra da 42 ayrı ülke parametre olarak yer alıyor. Şimdi önümüzdeki dönemde şunu görüyorum. İşverenlerimiz bir parça iyileşmeyle ihtiyatlı böyle potansiyel küçülme arasında bir kavşaktalar. Bu sene yapmış olduğumuz dördüncü çeyrek araştırmamızın MEO puanı 12 çıktı.
Zor bir sene.
Yani %37 işverenimiz istihdamda ben işe alım yapacağım derken 23'ü düşüş bekliyor, 35'i de değişim beklemiyor. Net orana baktığımızda 12.
Tabii ben bu rakamları bir parça hep dünya ölçeğiyle ve geçmiş verilerle kıyaslıyorum. Dünyada bu oran %25. Şimdi geçen çeyreğe göre 3 puan gerilemişiz. Geçen senenin bu çeyreğine göre de bir 12 puanlık düşüşümüz var istihdamda.
Epey bir sert aslında.
Evet. Dünya geneline baktığımızda da bir düşüş var ama daha yumuşak bir düşüş. Geçen sene dünya istihdam NEO puanı 30'dayken bu sene 25'e gerilemiş durumda. Geçen çeyreğe göre de dünya genelinde 3 puanlık bir iyileşme var. Tabii bu puanların sektörel kırılımlarını ben oldukça önemsiyorum. Çünkü her sektörün beklentisi oldukça birbirinden de farklı. Şimdi bu çeyrekte şöyle enteresan bir durum var. Tabii bölgeler bazında değişmekle birlikte bu arada dünya genelinde de işverenler iyileşme ve ihtiyatlı büyüme konusunda bir belirsizlik durum.
Yine bir kararsızlık var orada da, değil mi?
Evet, yani ekonomideki belirsizlik aslında işverenlerin tamamen istihdam açısından da bir gaza basmalarını engeller durumda ve o ihtiyatı her ülkede görüyoruz. Şimdi Türkiye'de şöyle farklı bir tabloyu görüyorum. Sağlık yaşam bilimleri özellikle son bir senedir son derece hız kaybeden, istihdamda da en düşük NEO puanı alan sektörlerden birisi iken önümüzdeki çeyrekte sağlık ve yaşam bilimleri 30 puanlık bir artış kaydetmiş durumda. Yani bu benim gördüğüm tablolar içerisinde evet, ilgi çekici.
En belirgin, ilgi çekici olan herhalde. Herhalde sağlık turizmi diyoruz işte ki yansımalarını da görüyoruz doğal hayatımızda da bunun etkisi gerçekten sağlık tarafındaki istihdamda da işe yaramış gibi gözüküyor. Bu turizmin etkileri olarak yorumlayabilir miyiz acaba?
Yorumlayabiliriz çünkü sağlık turizmi gerçekten en hızlı büyüyen alanlardan bir tanesi.
Önemli.
Şimdi ilaç sektörünü zora sokan konuların en başında tabii sabit kur politikası, sabit fiyat politikası, bunun yanı sıra Ar-Ge maliyetlerinin yüksekliği, patent haklarının son bulmasıyla birlikte orada yaşanan zorluklar pek çok sebep vardı ve sağlık sektöründe ciddi anlamda yatırımlar konusunda geriye çekti.
Geriden geriye.
Sağlık turizminin bir parça daha hızlandırıcı etkisi oldu. Tabii sağlığın artık teknolojiyle birleşiyor olmasının belli bir takım hızlandırıcı etkileri oldu. Yine taşımacılık, lojistik ve otomotiv ikinci sırada, NEO puanı 24. %24'lük bir büyüme bekleniyor. Taşımacılık, lojistik, otomotiv genel olarak baktığımızda da zaten bu sene hep ilk sıralarda yer alan sektörlerden birisi oldu. Yine şöyle bir verilere baktığımda da ilk 6 ayda uluslararası doğrudan yatırımın çok büyük kısmının lojistik, otomotiv ve taşımacılığa geldiğini görüyoruz. Özellikle Mayıs ayında sanırım ilk 6 ayda 3,8 milyar dolarlık bir doğrudan yatırım aldık. Bunun Mayıs ayında herhalde 590 milyon doları %42'si depolama ve lojistik tarafına gelmiş durumda. Dolayısıyla buradaki işverenlerimiz çok daha pozitifler. Finans gayrimenkul geçen seneye göre küçülse de bir önceki aya göre yine büyüme trendinde. Bilgi teknolojileri ve endüstriyel ürünler, bilgi teknolojileri ve iletişim hizmetleri beni bir parça şaşırttı. Bilgi teknolojilerinde bir gerileme var. Geçen seneye göre %19, geçen aya göre, geçen çeyreğe göre %12.
Bu da ilginç gerçekten.
Bunun da sebebini, evet, çünkü bilgi teknolojileri her daim,
Büyüdüğünü düşündüğümüz sektörlerden bir tanesi ama öyle olmamış.
evet. Orada da artan maliyetlerin, artan personel maliyetlerinin etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasadaki artık artış lineer olmaktan çıkmış durumda.
Bir doygunluğa belki ulaştı.
Özellikle evet, teknoloji sektöründe artık teknolojinin üretimi, hizmetin üretimi maliyetlerini hizmet satış fiyatına veya ürün satış fiyatına yansıtmak direkt bir algoritma ile olmuyor. O da bu taraftaki işverenlerimizi çok daha verimliliğe odaklanmaya, farklı önlemler almaya yönlendiriyor. Yine enerji ve altyapı hizmetleri de yükselişte. Hatta geçen seneye göre tek büyüyen sektör enerji ve altyapı hizmetleri diyebilirim yapmış olduğumuz araştırmada.
Şimdi Feyza Hanım, biraz bu konular tabii sektör sektör dinlerken ben de not aldım sizinle birlikte. Enerjiyi, işte lojistik sektörünü bir de sağlık olarak ilk üçünü aldım. Şimdi bunu geçtiğimiz haftanın da OVP orta vadeli planla böyle birleştirince bazı sektörlerin de ön plana çıktığını görüyoruz. Mesela enerjide bunlardan bir tanesi. Acaba yeşil dönüşüm, yeşil ekonomiye geçiş. Bunun bu başlığın altında dillendirilebilir mi?
Hı hı.
Bundan dolayı kaynaklanmış olabilir mi? Çünkü trendler dünyada da aslında değişiyor. Bir tanesi, en çok konuştuklarımızdan bir tanesi yapay zeka dedik.
Hı hı.
Hatta küreselde de belli bir doygunluğa ulaştığını görüyoruz ki bizde de belki yansımalarını dinledik. Enerji yeşil dönüşüm gerçekten işte sıfır karbon hedefleri doğrultusunda ülkelerin, Avrupa'nın ulaşmak istediği hedefler doğrultusunda buraya yapılan hem yatırımlar istihdam tarafında destekliyor gibi olabilir mi?
Kesinlikle, çünkü yeşil dönüşüm önümüzdeki dönem çok konuşacağımız ve yeşil dönüşüm rollerini sıkça tartışacağımız bir alan olarak karşımızda. Şimdi bu konuda da en son bir 41 ülkede bir araştırmamız vardı. Bu araştırma sonucu bize şunu gösterdi. Tüketicilerin neredeyse %49'u sürdürülebilir ve arka tarafta dönüşümü destekleyen hizmetler ve kurumlar için çok daha fazla para ödemeye hazırlar. Dolayısıyla yeşil dönüşüm artık herkesin ajandasında ve olmazsa olmaz.
Kaçınılmaz.
Şunu da görüyoruz, 10 şirketin yine bu araştırmamızın sonuçlarında 10 şirketin 8 tanesi de ESG dediğimiz eşitlik, kapsayıcılık, dönüşüm ilkeleri, çeşitlilik, 10 kuruluştan 8'i ESG stratejisini Geliştirmiş halde. Ama işin uygulama kısmında alınacak çok yol var. Çünkü burada da yetenek açığı hep konuştuğumuz alanlardan bir tanesi. Şu an şöyle de bir zorluk var. Evet, stratejiyi oluşturduk ama bu stratejinin implementasyonu.
Kim yönetecek?
Evet. Burada yeni rollere ihtiyaç var. Şimdi artık o kadar farklı rolleri konuşmaya başlayacağız ki önümüzdeki dönemde mesela çevre, sağlık, güvenlik, kurumsal sürdürülebilirlik, sağlık, refah, geri dönüşüm, atık yönetimi, biyoçeşitlilik, ekosistem yönetimi. Bunlar yeni alanlar olarak yeni rol tanımları, bu rol tanımları nasıl yönetileceği, yönetişimi kurumların ana gündem konuları arasına girecek. Ve yine burada da yetenek açığı %94. Yani aslında hani bir taraftan rolleri konuşuyoruz ama arka taraftan ne kadar hazırız onu da konuşmak gerekiyor.
Peki bu yetenek açığını böyle biraz daha açsak Feyza Hanım, özellikle tabii beyin göçü de son yılların en önemli konusu oldu. Hatta işte işveren de istediği işçiyi de bulamıyor. Hatta bu anlamda da yetenek açığı belki şirketlerin en büyük konusu olmaya devam ediyor. Bu taraftaki izlenimleriniz neler? Özellikle son 2 yılda istihdam tarafında gerçekten böyle yetenek açığı anlamında şirketlerin zorlandığını gözlemliyor musunuz?
Evet, zorlanıyorlar. Sadece ülkemizde değil, dünyada da tablo bu açıdan karamsar. Yine 2024'te en son bu araştırmamızı tamamladığımızda ortaya çıkan tablo dünyadaki yetenek açığı %75. Türkiye'de ise dünya ortalamasının 1 puan üzerinde %76. Şimdi bir tarafta işsizliği konuşuyoruz, iş gücüne katılımı konuşuyoruz ama diğer tarafta da yüksek bir yetenek açığı. Yani yetenek açığı dediğimiz kavramın tanımı aslında işverenlerin aradığı doğru yeteneklere, doğru yetkinliklere ulaşabilme kabiliyeti. Bu yetkinliklere ulaşabilme kabiliyetinin kısa olduğunu görüyoruz. Ve sektörel olarak bakıldığında da hemen hemen her sektörde olmakla birlikte Türkiye'de hala sanayi, imalat sektörü doğru yeteneği bulmakta en zorlanan sektörlerin başında geliyor. Şimdi bir taraftan hani bunun temel sebepleri sizin de bahsettiğiniz üzere yapay zekayı konuşuyoruz, üretken yapay zekayı konuşuyoruz. Pek çok kurumun ajandasında artık tüm CEO seviyesinden çalışanlara kadar herkes bu duruma inanmış ve bu dönüşümü nasıl tamamlayacağını, kurumların sadece dönüşümü tamamlaması yetmiyor, bizim de bireyler olarak bu dönüşümü tamamlamamız gerekiyor.
Tabii.
Çünkü bazı roller gerçekten artık tarihe karışacak. Çok daha farklı rolleri konuşmaya başlayacağız. Artık yapay zeka mühendisliği, drone pilotluğu, dijital içerik üreticiliği, bunun yanı sıra akıllı bina sistem tasarım, pek çok alanda yeni rol gelecek. Şimdi bu dönüşümü hem bireysel olarak kendi ajandalarımıza almamız, eğitim sistemine yansıtmamız ama kurumların da Mevcut ekiplerine aynı paralelde yatırım yapmaya devam etmesi gerekecek. Aksi takdirde ihtiyaçların, teknolojinin gittiği noktayla yeteneklerin, piyasadaki yeteneklerin o ihtiyacı karşılaması arasında ciddi bir gap ortaya çıkıyor.
Aslında o zaman şöyle anlıyorum, eğitim aşamasından iş bulma aşamasında, keza işveren tarafından da işte en alt kadrodan belki en üst düzeye kadar çok ciddi bir rehberliğe ihtiyaç duyulan belki de bir döneme de geçmiş olacağız. Yapay zeka çağıyla birlikte olarak anlıyorum ben bunu Feyza Hanım.
Kesinlikle. Kesinlikle Burcu Hanım.
Şimdi biraz da böyle küresele değinmek de gerekirse, orada geçtiğimiz hafta Amerika istihdamı takip ettik. İşte işsizlik oranı %4,2 olduğunu görüyoruz. Bir taraftan genel olarak işsizlik oranlarının küresel tarafta da böyle çok ciddi olumsuz yansımaları olmadı bu sıkılaşma döneminde ama ben sizin notlarınızı merak ediyorum çünkü ilginç çıktılar var o tarafta da.
Evet. Şimdi küresel olarak şöyle çıktı. Sebeplerine belki bir parça inebiliriz sonrasında. Neo puanı en yüksek ülkeler Hindistan, Costa Rica, Amerika ama Amerika'nın her bölgesi değil, özellikle Kuzey Amerika, Brezilya ve Güney Afrika çıktı.
Hı hı.
Ben şunu görüyorum genel araştırmanın sonuçlarına da yansıyan Hindistan'da beklenilenin ötesinde bir büyüme olması Hindistan'daki istihdamı etkilemiş durumda ve Hindistan gerçekten şu an %37 ile %25'lik dünya ortalamasının epey üzerinde. Buradaki işverenler son derece olumlular ve pozitifler. Amerika'ya, Asya Pasifik'e baktığımızda orada Çin'in etkisi. Çin beklenenin altında bir büyüme gösterdi. Bu tabii Çin orada çok büyük bir itici gücü var. Çin'in beklenenin altında gösterdiği büyüme Asya Pasifik'i etkilemiş durumda. Ve hani Amerika'da da Kuzey Amerika daha tek başına %29 bir oranla istihdamda ortalamanın üzerinde görünse de Orta Güney Amerika, Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'nın ben yine yatay seyirde olduğunu gözlemliyorum. Özellikle de Avrupa'da Çek Cumhuriyeti, İsrail, Neo puanı en düşük ülkeler. Yine Arjantin, Şili, Hong Kong istihdam konusunda en karamsar ülkeler olarak karşımıza çıktı önümüzdeki çeyrek içerisinde.
Bunlar da ilginç bilgiler gerçekten. Çin'in ekonomisini toparlamamasının yansımalarını tüm dünyada izlemeye <laughs> devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Evet.
Son bir dakikamız, bunu Türkiye'ye bakarsak bölgesel olarak ön plana çıkan iller, bölgeler hangileri?
Şimdi Türkiye'de yine tablo şöyle enteresan. Aslında bir parçada ben seviniyorum bu tabloyu gördüğümü.
Hı hı.
Hep Marmara ilk sıralarda çıkardı. Akdeniz ilk sırayı aldı. Önümüzdeki çeyrekte %26'lık büyüme, geçen çeyreğe göre 12 puan büyümüş durumda. Şimdi Akdeniz'de şöyle bir analiz ettiğimde Akdeniz'deki büyüme nereden gelmiş olabilir diye özellikle Akdeniz ihracatçılar
İlk akla gelen turizm tabii geliyor ama o değil sanırım.
değişik bir şey. Yani turizm bu sene beklediğimiz hızda gitmedi ama Akdeniz İhracatçılar Birliği'nin en son bir araştırması, daha doğrusu yayınladığı veriler Hani turizmin hızlandırıcı etkisine paralel olarak Akdeniz'de bu sene hem imalat tarım ürünleri ihracatı, kimya, demir çelik ve yaş sebze meyvenin hızlandırıcı bir etkisi oldu. Mesela onu Ege takip etti. Ege zaten uzun dönemdir Manisa, Denizli o tarafta organize sanayi yatırımlarıyla beraber hızlanan bölgemizden birisiydi. Güneydoğu Anadolu, yani beni yani üzen tablo Doğu Anadolu'da çok ciddi bir küçülme var. Burada da hani sebebine baktığımda özellikle tarım ağırlıklı üretim, tarımın ihracattaki payının düşmesinin de Anadolu'yu bu kadar etkilediğini düşünüyorum. Bölgelerde Marmara'da ortada çıkmış. Dolayısıyla hani bu hep istihdam tek yerde toplanmasın, genele yayılsın diye arzu ettiğimiz tabloya da bir parça ışık tutmuş diyebilirim.
Feyza Hanım, çok teşekkür ediyoruz. İstihdama böyle çok daha sofistike ve derinlikli şekilde bakmamızı sağladınız. Daha tabloyu iyi anlamamızı sağladığınız için ManpowerGroup Türkiye Genel Müdürü Feyza Narlı yayınımızdaydı. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Kısa bir araya gidiyoruz. Sonra araştırma masasıyla devam edeceğiz.